Directional Breakout indikatörü TradingFinder sitesinde farklı platformlar için sunulmuştur. Bu bölümden indikatör dosyasını MetaTrader dört ve MetaTrader beş platformları için indirip grafiğe uygulayabilirsiniz. Ayrıca yatırımcılar indikatörün nasıl çalıştığını ve işlevini öğrenmek için bu sayfayı inceleyebilirler. Navigator bölümünden indikatör dosyasını seçiyoruz ve Prosperous fonksiyonunu kullanarak indikatörü grafikte çalıştırıyoruz. İndikatör grafiğe eklendiğinde grafiğin altında bir Second Ancestor penceresi görüntülenir. Directional Breakout indikatörü özel ve kullanışlı bir araçtır. Yatay piyasaları sarı çubuklarla, trendli bölgeleri ise yeşil ve kırmızı çubuklarla gösterir. Ayrıca bu indikatör, fiyat yatay bölgeden çıktığında ve yükseliş trendine girdiğinde bize alım sinyali, düşüş trendine girdiğinde ise satış sinyali verir. Ayarlar bölümünde Input kısmında bir seçenek bulunuyor. Burada ilk bölümde hesaplama periyodunu belirleyebiliyoruz ve varsayılan olarak bu değer yirmi olarak ayarlanmış. Bu değeri ne kadar artırırsak daha uzun vadeli trendleri tespit eder, ne kadar azaltırsak daha kısa vadeli trendleri bize gösterir. Hesaplama değerini artırdığımızda daha uzun vadeli trendler ve daha az trend değişikliği tespit edilir ve tespit edilen trendler daha güvenilir olur. Aynı şekilde bir sonraki bölümde hareketli ortalama metodunu belirleyebiliyoruz. Burada dört seçenek bulunuyor. Scaled, Exponential, Smooth ve Capturated burada yer alıyor. Bir sonraki bölümde fiyatın hesaplanma türünü belirleyebiliyoruz. Bu da kapanış fiyatı, açılış fiyatı, örneğin en yüksek fiyat, en düşük fiyat ve diğer seçenekler burada yer alıyor. Bir sonraki bölümde fiyatın yatay aralıktan trendli bölgeye çıkışı sırasında uyarı gönderme durumunu aktif veya pasif hale getirebiliyoruz. Bir sonraki bölümde mum çubuğunun kapanışında veya açık olduğunda uyarı gönderme durumunu aktif veya pasif hale getirebiliyoruz. Fiyat yatay aralıktan trendli bölgeye geçtiğinde ve mum çubuğu hala açıkken bu seçenek açık, true olduğunda uyarı gönderilir. Eğer bu seçenek kapalı, false olursa mum çubuğu kapandıktan sonra uyarı gönderilir.
Bir sonraki bölümde uyarıların mesaj olarak gönderilme durumunu aktif veya pasif hale getirebilirsiniz. Uyarıların sesli olarak gönderilme durumunu ve e-posta ile uyarı gönderilme durumunu da Mailbox üzerinden aktif veya pasif hale getirebilirsiniz. Eğer bu seçeneği True olarak ayarlarsanız Tools menüsünden Option bölümünde e-posta ile ilgili ayarları yapmış olmanız gerekir. Bir sonraki bölümde sesli uyarı için ses dosyasını belirleyebiliriz. Bir sonraki bölümde fiyatın yatay banttan çıkıp trendli bölgeye girdiğinde alım ve satım sinyallerinin gösterilme durumunu aktif veya pasif hale getirebiliriz. Bir sonraki bölümde objeler için bir isim öneki seçebiliriz. Bir sonraki bölümde alım ve satım sinyallerinin ana akımından olan mesafeyi kaç birim olacağını belirleyebiliriz. Burada sinyalleri yatay banttan çıkıp trendli bölgeye girildiğinde görebiliriz. Bu kısımda ben onlar için bir mesafe belirliyorum. Bu piksel bazında belirleniyor. Bir sonraki bölümde yukarı yönlü ve aşağı yönlü sinyallerin rengini belirleyebiliriz.
Alım sinyalleri ve satım sinyalleri.
Sonraki bölümde sinyal kodlarını belirleyebiliriz. Burada A M Q L kodlarını kullanarak yerleştirebilir ve gösterge türünü değiştirebiliriz. Evet arkadaşlar, bu indikatörün eğitimini de burada tamamladık. Görüş ve önerilerinizi lütfen yorumlar kısmında bizimle paylaşmayı unutmayın. Sizin değerli düşünceleriniz bizim için gerçekten çok önemli. Paylaşırsanız çok memnun oluruz.